Rabbil alemin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve resulikel kerim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hurmetil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil ahireti bi hurmetil Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ale's sıratı nura ve ilel cenneti rafiqa ve minen nari sitra ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delile ve imame bifazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin ve bütün mevcudatın yaratıcısı Ulu Rabbimiz, şu mağfiret günlerinde huzuruna geldik, elimizi açtık, boynumuzu büktük ya Rab. Hali edeple sana yalvarıyoruz. Kutsi hadisinde ben kulumun zannı üzereyim buyurdun. Seni Rahman ve Gafur biliyoruz. Rahmet ve Gufran ismi şerifinle tecelli eyle, ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Mülkün sahibi sensin, dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Hayır elindedir, sen her şeye kadirsin. Bizleri hidayete ulaştırdıktan sonra bir daha eğriltme ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzun kalbine İslam nurunu ve Kur'an hidayetini sok. Bizleri İslam'a ve Kur'an'a bağlı insanlar eyle ya Rabbi. Her türlü dertlerden, belalardan, musibetlerden, kazalardan, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, nefsimizin şerrinden, hastalıklardan, düşkün ihtiyarlıktan, korkaklıktan, acizlikten, kabir azabından ve cehennem azabından sana sığınırız. Bizleri koru ya Rabbi.
Dertlilerimize deva, borçlularımıza eda, hastalarımıza şifa nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, kılmış olduğumuz namazlarımızla bizi derecelere yükselt ya Rabbi. Tuttuğumuz oruçlarla ahirette cemalini görebilme sevinci yaşayan kullarından eyle ya Rabbi. Vermiş olduğumuz sadakalarla ve zekatlarla bu dünya ve ahiretteki nimetlerimizi bereketlendir ya Rabbi. Göreceğimiz fitnelerle de başımıza gelecek her türlü dert ve belalardan ve musibetlerden muhafaza ettiğin kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rab, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı cedinde kabul eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen ve bizzat Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle. Şefaatine nail eyle. Diğer peygamberlerin, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin, müçtehit imamların, dini mübin İslam'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıranların, bizlere emeği geçenlerin de ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Burada hazır bulunan kardeşlerimizin de bir cümle geçmişler ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bu kabristandaki mevtaların ve dünyanın çeşitli yerlerinde metfun bulunan mümin ve müminatın da ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rab, şu mübarek rahmet günlerini yaşayamayan kardeşlerimize selamet ihsan eyle. Başlarındaki dert ve bela ve musibetleri def eyle ya Rabbi. Hasreten son görevimizi yapmış olduğumuz Adem kardeşimizin ruhuna bağışladık, kabul eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyleyip cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Münkerini ahseni surette ishal eyleyip men Rabbike ve men nebiyike ve ma dinike sualinin cevabını asal eyle ya Rabbi. Geride kalanlarına da sabrı cemil ve ecri cezil nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, bizler de böyle hal ile hallandık da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullah diyerek selameti imanla çene kapamayı cümlemize nasip eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Allahümme Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tegabbel dua birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel mu'minine vel cemaatil hazirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.